Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına devam ediyoruz. Birinci mesele unsurul hakikat ki onun birinci meselesine giriş yapmıştık. Ne diyor? Eğer ümmisin, fetvayı okuyamıyorsun, bizim hem asrımız ve fikren biraderimiz olan Hüseyin-i Cisri'nin sözünü dinle. Zira yüksek sesle münkiri küreviyeti tehdit ettiği gibi hakikat kuvvetiyle pervasız olarak der. Evet, ne demişti? Hani dünyanın yuvarlaklığı ile ilgili eğer şüphen varsa alimlere git, muhakkiklere git demişti ki birkaç isim söyledi. Mesela Sa'd-ı Taftazani dedi, Seyyid Şerif Cürcani dedi, İmam-ı Gazali dedi, İmam Şafii dedi, Fahrettin Razi dedi. Yine işte onlardan bir tanesi de Hüseyin-i Cisri'dir diyor ki onun verdiği fetvada dünyanın yuvarlak olmadığını söyleyenlere tehdit var diyor. Ne peki onun fetvası? Kim dine istinadla himayet yolunda müdevveriyeti arzı inkar ederse sadik ahmaktır. Adüv-ü şeditten daha ziyade zarar vermiş olur diyor. Evet, dine dayanarak dini himaye edercesine, yani böyle bir düşünceyle dünyanın yuvarlaklığını inkar ederse ahmak dosttur ve şiddetli düşmandan daha fazla zararlıdır diyor. E, ki üstad fikirde biraderim dedi, yani fikirde kardeşiz onunla dedi. Böyle diyor o. Eğer bu yüksek sesle senin yatmış olan fikri hakikatin uykudan kalkmadıysa ve gözün de açılamadı, İbni Hümam ve Fahrül İslam gibi zatların ellerini tut, İmam Şafii'ye git, istifta et de ki, onlardan fetva iste. Şeriatte vardır, bir vakitte beş vaktin namazı kılınır, hem de bir kavim vardır, yatsı namazlarının vakti bazı vakitte yoktur. Hem de bir kavim vardır, güneş çok günlerde gurup ve çok gecelerde tulu etmez. Nasıl oruç tutacaklar? Bakın bu aslında hadis-i şerifte varit olmuş. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulmuş. Ne üzerine sorulmuş? Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki işte Deccal'in bir günü bir senedir, birinci günü, ikinci günü altı aydır, işte üçüncü günü Efendim bir haftadır, dördüncü günü bir gündür e, deyince sahabi efendilerimiz soruyorlar. Ya Resulallah, peki biz e, o günlerde nasıl namaz kılacağız? Deyince Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Takdir edeceksiniz. Şimdi takdir etmek üzerine alimler ne demişler? Ee, yani en yakın noktalarda normal kılınan namaz vakitlerine göre kılacaksınız. İşte kutuplarda altı ay gündüz, altı ay gece. E, kutuplara yakın beş vakit namaz nerede kılınıyorsa en yakın noktada o e, işte vakitler esas alınarak namaz kılınıyor ki şu anda e, genel kabul bu şekilde. Dolayısıyla e, bu e, vakıa, efendim bu olay da işte kutuplardan aşağıya doğru genişleyen bir yuvarlaklığa işaret eder. İşte oralardaki namazların normal diğer yerlerdeki namazlardan farklı oluşu da zaten dünyanın yuvarlaklığını e, ispatlıyor. Hem de istifsar et ki, yine onlardan açıklama iste ki, şartın tarifi şer'isi olan sair erkana mukarin olan şeydir. Nasıl namazda şart olan istikbali kıbleye intibak eder? Halbuki yalnız kıyam ve yarı kuutta mukarenet vardır. Kıbleye yönelmek hani namazın rükünlerinden ee, ve bu kıbleye yönelmenin diğer e, namazın rükünleriyle birlikte olması gerekiyor. Yani kıyamda da kıbleye yönelmek gerekiyor, rükuda da kıbleye yönelmek gerekiyor, secdede de, oturuşta da kıbleye yönelmek gerekiyor. Ama kıbleye yönelmek sadece kıyamda var, bir de oturuşta var. Peki secdede kıbleye nasıl dönülmüş oluyor? Rükuda kıbleye nasıl dönülmüş oluyor? O zaman kıble şartı namazda sanki bütün diğer rükünlerde mukarenet etmemiş oluyor. Yani birliktelik arz etmemiş oluyor. İşte kıyamda var, secdede yok, oturuşta var, rükuda yok gibi. Bunu da sor diyor. Bu konuda da bir açıklama iste. Emin ol, İmam-ı Şafii mesele-i ulayı şarktan ve garptan geçen dairenin müdevveriyetiyle tasvir edecektir. E, ikinci ve üçüncü e, meseleyi dahi cenuptan şimale mümtet olan dairenin mukavvesiyetiyle tatbik edecektir. Burhan akli gibi cevap verecektir. Hem de kıble meselesinde diyecek. Evet, birincisi neydi? İşte o kutuplardaki namazla ilgili. Yani kutuplarda neden yatsı namazı yok birçok vakitte altı ay veya altı ay neden sabah namazı yok diye sorduğun zaman birincisi ne diyecek? Doğu, dünya, doğudan batıya dünyanın bir hani e, ortasından işte hat geçse O, o, o hattan e, yukarıya doğru işte e, daireler çizilse, farazi daireler, ondan dolayı işte güneş kuzeyde veya güneyde altı ay gözükmüyor, gözüküyor. E, bununla izah edecek. Yani o dünyanın yuvarlaklığıyla izah edecek. İkinci mesele ise kuzeyden güneye, yani güneyden kuzeye dünyanın ortasından geçen işte çizgiyle izah edecek. Kıble ve Kabe öyle bir e, amudu nuranidir ki semavatı arşa kadar takmış ve nazmedip e, küre-i arzın tabakatını ferşe kadar delerek kainatın muntazam bir amudu nuranisi olmuştur. Eğer gıta ve perde keşfolunsa, hatta eğer gıta ve perde keşfolunsa, hattı şakül ile senin gözünün şuası namazın her bir hareketinde aynı kıble ile temas ve musafaha edecektir. Evet, kıble ve Kabe e, ki e, amudu nurani, nurani bir direktir diyor Kabe aslında. E, nereye e, uzanıyor? Arşa uzanıyor. Semavatı geçip arşa uzanıyor. E, ve e, sanki gökleri o direk sanki halka halka kendisine takmış. Ve küre-i arzın da ta dibine iniyor ki ona ferş diyoruz. Hani arştan, e, ferşten arşa veya arştan ferşe tabiri vardır ya. E, yine aşağıya doğru delerek e, kainatın muntazam bir e, nurani direği olmuştur. Perdeler kalksa, örtüler kalksa, hattı şakül, şakül inşaatçıların kullandığı hani o ağırlık var ya düzlüğü belirlemek için, e, aşağıya doğru inen o çizgi gibi senin gözünün ışığı namazın her bir hareketinde e, kıbleye e, temas etmiş olacak. Sanki kıbleyle musafaha etmiş olacaktır. Bu ancak dünyanın yuvarlaklığıyla açıklanabilir. Ey birader, eğer sen zannettiğim adamlardansan acip hülyaların alemi hayalden başka bir yer bulamadığından bir kıymeti yoktur. Ta girebilsin. Sen de inanmıyorsun, nefsini kandıramıyorsun fakat sapmışsın diyor. Eğer o hayalata açık ve hakikate kapalı olan kalbinizde pek çok defa mütehayyilenizden daha küçük olan küre-i arz yerleşmezse, tevsi-i zihin için nazarın ufkunu genişlettir. Bir meclis hükmünde geçinen arzın sakinlerini gör, sual et. Zira ev sahibi evini bilir. Evet, bakışını diyor genişlettir, ufkunu genişlettir ve bir meclis hükmünde şu anda dünya. Artık böyle mesafeler kısaldı. Daha önceden de söyledi. Yani bir köy gibi oldu her taraf İletişim araçlarıyla. Dolayısıyla iletişim araçlarıyla dünyanın her tarafına bir bak. Ee, hani şu anda <laughs> söylersek gir internete, E, haritalara bak, yani bir, ufak bir araştırma e, yap e, ve o göreceksin çok net bir şekilde dünyanın yuvarlaklığını. Onlar umumen müşahede ve tevatürle bir lisanla sana söyleyecekler. Yahu bizim beşiğimiz ve fezai alemde şimendiferimiz olan küremiz o kadar divane değildir. Ecram-ı ulviyede cari olan kaide ve kanunu ilahide şuzuz ve serkeşlik etsin. Hem de delail-i mücesseme-i musattaha olarak haritaları ibraz edecektir. Şimdi burada ilginç bir ifade var. Ecram-ı ulviyede cari olan kaide ve kanunu ilahide şuzuz ve serkeşlik. Şimdi ecram-ı ulviye ne? Gök cisimleri. İşte güneş, ay ve diğer gezegenler. Peki bunlar yuvarlak mı? Yuvarlak. Yani ayın yuvarlak olduğunu herkes biliyor. Güneşin yuvarlak olduğu zaten gözüküyor. Diğerleri de ufak bir teleskopla, ne bileyim ufak bir aletle bakıldığında diğer gezegenlerin de yuvarlak olduğu görülüyor. E peki diyor, bunların hepsi yuvarlakken dünya serkeşlik edip hayır ben yuvarlak değilim mi e, diyecek. Yani bu kuralın dışına mı e, çıkacak diyor. Hem delail-i mücesseme-i musattaha, e, düz bir kağıt üzerine şekli çizilmiş deliller, yani o kadar net olan e, hususlar, haritaları ibraz edecektir. İşte ay tutulması e, diyoruz, güneş tutulması vesaire. Bütün e, bunların e, işte yuvarlaklığını gösteren haritalar, deliller dünyanın da yuvarlaklığına işarettir diyor. Yine işaret nizamı hilkat-ı alem denilen şeriat-ı fıtriye-i ilahiye, Mevlevi gibi cezbe tutan meczup ve misafir olan küre-i arza, güneşe iktida eden saf beste yıldızların safında durup itaat etmesini farz ve vacip kılmıştır. Zira zemin sema ile beraber eteyne ta'i'in demişlerdir. Taat ise cemaatle daha eftal ve daha ahsendir. Dünyanın yaratılış düzeni ki buna ne deniyor aynı zamanda? Şeriat-ı fıtriye-i ilahiye, ilahi fıtri şeriat veya sünnetullah veya adatullah gibi. Evet, bu kurallar, ilahi kurallar Mevlevi gibi cezbe tutan, meczup ve misafir olan küreyi arza. Yani diğerleriyle beraber saf tutmuşlar. Hani e, saf beste yıldızlar dedi ya, saf tutmuş yıldızlar. Onlar nasıl hareket ediyorsa e, dünyada öyle hareket ediyor. E, onların şekli nasılsa dünyanın da şekli öyledir. Çünkü Hepsi itaat ederek geldik dediler. Hepsiyle beraber e, aynı ibadeti yapan, aynı zikir tesbihi yapan bir dünya olacaktır. Bir yer küre olacaktır. E, ki beraber tesbih etmeleri, beraber cemaatle saf durarak Allah'a, e, Allahu Teala'ya işte ibadette bulunmaları daha eftaldir. Dünya bundan e, hariç olamaz. Yani diğerleri yuvarlakken, dönüyorken dünya bunun aksine hareket edemez. Elhasıl sani alem arzı istediği gibi ve hikmeti iktiza ettiği gibi yaratmıştır. Sizin ey, ey ehli hayal teşehhi ile istediğiniz gibi yaratmamıştır. Akıllarınızı kainata mühendis etmemiştir diyor. Sizin akıllarınızı mühendis etmemiştir. Tenbih. Zaaf-ı akideye veyahut sofestai mezhebine olan meyle e, veyahut daha almamış yeni müşterisi olmasına işaret eden umurun biri de bu hakikat dine münafidir olan kelime-i hamkadır. Evet, şu anda bile ki muhakematın başında söyledik, e, dünyada çok çok tanınan meşhur bir takım alimler dahi dünyanın efendim dönmediğini, hatta yuvarlak olmadığını söyleyebiliyor. Şimdi bakın ne diyor? Akide zaafı, yani iman zaafı, inanç zayıflığı veyahut sofestai mezhebi. Sofestailer şüpheciler biliyorsunuz, septikler yani. E, septikler e, bu felsefede bir akım. E, her şeyden şüphelenme. Yani sanki e, şüphelenerek e, düşünme sanatı veya düşünme mezhebi. Şimdi o sofestailer tabi sofestayı üstad ahmaklık olarak, yani çünkü her şeyden şüphelenmek ahmaklıktır e, bir yerde. Evet, onlara meyleden e, veya ne dedi? E, henüz onlardan olma e, üzere olan, yani onlardan değil ama on, onlardan olmak üzere olan e, kişilere işaret veya umur ne? İşle, işler yani işlerden biri de bu hakikat dine zıttır. Yani dünyanın yuvarlaklığı veya dönmesi e, dine zıttır demek, bu ahmakça bir sözdür diyor. Zira burhanı kat'i ile sabit olan bir şeyi hak ve hakikat olan dine muhalif olduğuna ihtimal veren ve münafatından havf eden adam hali değil ya dimağında bir sofestai gizlenmiş, karıştırıyor veyahut kalbini delerek bir müvesvis saklanmış, ihtilal ediyor veyahut yeniden dine müşteri olmuş, tenkitle almak istiyor.
Burhanı kati, bu daha önce burhan demiştik, kesin delil ki burada kati de ekledi. Kesin kesin delil ile sabit olan e, bir, bir şeyi e, hak ve hakikat olan dine zıt görmek, dine ters görmek, kesin bilgileri kalkıp da dine ters görmek, dine muhalif görmek e, ve e, bunun zıtlığından, yani sanki ya dine zıt ise ya dine ters ise diye korkmak. E, yani böyle korkan bir adam ya diyor onun e, aklında, zihninde bir şüpheci gizlenmiş, her şeyden şüphe e, ediyor veya işte müvesvis, vesveseci saklanmış, her şeyi karıştırıyor. E, veyahut sanki dine yeni giriyor da e, illa bir takım eleştiriler getirerek e, dini kabul etmeye çalışıyor, çabalıyor. E, ki e, karışık bir e, durumda diyor yani kısaca. Ya e, şöyle denebilir, ya şu anda yani dünyanın yuvarlaklığı da mesele midir? Dünyanın dönmesi de mesele midir? Bakın yüz yıl önce, bin dokuz yüz dedik ya, bin dokuz yüzlü yıllar, yani bir asır önce bunun gibi meseleler, hani geçenki bölümde okuduk. İşte Kaf Dağı ile ilgili, efendim cehennemin yeriyle ilgili, Zülkarneyn'in seddiyle ilgili, tefsirinde ihtilaf bulunan hususlarla ilgili ve hadis-i şeriflerde işte şerhinde ihtilaf olan hususlarla ilgili tartışmalar var ve şu anda da var. E ve birileri hemen dünyanın öküzün ve balığın sırtında olmasıyla ilgili hadisi hemen reddedenler işte bu yüzden reddediyorlar. E, Veya bu hadisi ister kabul edin ister etmeyin, bunun anlattığı mana böyledir diyenler bugün de yok mu? Hala var. Yani hiçbir bunun başka açıklaması yoktur, başka yorumu yoktur diyenler var. Dolayısıyla mesele mühim. Yani sadece dünyanın yuvarlaklığı değil, birçok bununla alakalı konuya aslında üstad açıklama getiriyor, izah getiriyor, bakış açısı getiriyor. Ve ikinci meseleyle inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.